Şimdi dün bir Space yayınında da konuştuk biliyorsun, Yüksekovalı, Hakkari Yüksekovalı biri de Belgrad'da canına kıymış ya da ölü bulunmuş aslında.
Evet.
Yani burada baktığımızda daha önce de 3 kişi bulunmuş, ölü bulunmuş orada. Hatta birini yarısı, evet, yarısı beden şeyi dışarıda, bedeninin yarısı dışarıda, yarısı toprağa gömülü bir şekilde bulunan biri de var.
Totalde 3 oldu. Bununla 4. Hı hı.
Şimdi bunların hepsine şöyle baktığımızda aslında ya neden bu olayı böyle saptırıyorsunuz, bu olay sadece normal bir geziydi diyenlere bizim söyledikleri yalan çıktı.
Şimdi hemen ben detaylı olarak orayı anlatayım.
Biraz daha ritüele doğru gitti.
Hemen anlatayım.
Evet.
Biz Aysun Hanım'ın yayınında da bunu çok tartıştık ve anlattık. Oradaki şema yanımda yok. Eğer olsaydı paylaşırdım. Bulabilirsiniz. Aysun'un yayınından alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yaklaşık 1-1,5 ay içerisinde, 35 gün içerisinde 3 tane Belgrad ormanlarında ceset bulunuyor. Bir tanesi yarı beline kadar gömülmüş vaziyette. Bir tanesi asılmış vaziyette bir ağaca ki onun asıldığına dair aşağıda bir adam astım türünden konteynerin üzerine güya işte spiritüel varlıklar yazmış gibi bir şey var. İbare var.
Aslında olay biraz şeyle ilgili, yani bizim şu an merak ettiğimiz konu ve başta biraz belirttik bu konulara ayin yapıldığına dair iddiaları bizi gündeme getirdik. Fakat gündeme getirdiğimizde bir linçle de karşı karşıya kaldık. Ya bir genç kadının kaybolmasını da ayin olarak da her şeyde vermeyin kardeşim falan dediler. Biz eşinin bazı hiçbir şey anlatmaması ve eşinin şüpheli tavırlarını da eleştirdik.
Geldim.
Şüpheli tavırlarını da eleştirdik ama orayı da şey yapmadılar.
Şimdi devam edeyim ben. Devam edeyim.
Tabii buyurun.
Şimdi bir üçgen düşünün. Üçgenin bir tarafında yarı beline kadar gömülmüş 70'li yaşlarda bir adam. Üst tarafında tepe ucunda asılmış bir kişi. Üçüncü ayağında Ece'nin cesedi bulunuyor. Bir üçgen tamamlanıyor. Geçen bir yayında dedim ki <clears throat> bu üçgenin tam ortasında, odak noktasında da bir ceset bulursak bu bir ritüel, kapı açmak için kurban ritüeli, kanlı bir ceset bulmamız lazım dedim. Bir gün geçti, bir gün sonra biri orada intihar etti. Onun tam noktasında bugün itibariyle elimize getirecekler. Şimdi 2025 yılının sayısal toplamı 9. 9 sayısı spiritüelizmde 2025 ve 9 sayısı spiritüelizmde bir önem atfetmişler. İşte bu sene boyut kapıları açılacak. Ya şimdi ya 2063'te kıyamet kopacak. Bunları da nereden buluyorlar? Çok merak, 2061 pardon, hep dokuzlamışlar. Hah, işte bu. Bakın oradan bir açıortay çizmiştik biz. O açıortaya da bakarsanız tam o orta noktada 2.4 yazan yerlerde falan bulunmuş olması lazım. Onunla ilgili şeyi de veriyi de bugün ulaşmış olacağız. Şimdi düşünün ki Hakkari'den Gelen bir genç çocuk, 27 yaşlarında bir çocuk yanlış bilmiyorsam, çalışmak için geliyor. Çalışmak için bulunduğu yerden Belgrad ormanlarına geliyor. Orada kafasına sıkıyor, intihar ediyor. Ondan sonra da cenazesi tekrar Hakkari'ye gidiyor. Hatırlatıyorum Sur olaylarını. Sur olaylarında bu katil olan Semih boyut geçmek için ölmesi gerektiğini, aslında burada ölüm gibi görünenin ruhun boyut atlaması olduğunu anlatıyordu, değil mi? Ve bir kan vermek gerekiyordu. Kurban olarak bir kan akıtmak gerekiyordu. O zamanlar hatırlıyorsanız Doğu Roma Kralı 4. Leo'ya kadar gitmiştik biz. İlk ritüeller ne zaman başladı? Surlarda ilk cinayetler ne zaman başladı? Kan kanalları ne zaman açıldı? Oralara kadar şöyle bir uzanmıştık. Baktığımızda aynı pagan adetleri, aynı kan akıtarak boyut açmalar, milattan önce bilmem kaç yüzüncü yıldan bu zamana kadar hep bir boyut açma derdi var. Ancak bir türlü anlamadılar ki boyut dedikleri şey kendileri için açılan mezar çukuru. Şimdi bir de bu dönemin canlanmasının sebebi şu: İznik Konsüllüğü'nün kuruluş yıl dönümünde Papa'nın İznik'e geleceği ve 3. boyut kapısını orada açacağı söylendi. Bunlara inanmamaları gerektiğini milyon kere söylesek de maalesef bunlara inanan kitleler var. Ve farkında değiller ki Papa şu anda hastanede ölmek üzere, boyutu hastane yatağından atlamak üzere ve hala İznik'te bir boyut kapısı açılacağını düşünüyorlar. Muhtemelen orada bir hayvan falan kurban edilecekti. Ama Papa da oraya gidemediği için o boyut kapısını açmak üzere İznik'ten de biri kafasına sıkar, orasını burasını keserse çok şaşırmayacağım yani. Çünkü bu tamamen bir ritüelin parçaları, bir kısmı masonik, bir kısmı paganik ritüeller, satanik ritüeller de var. Şimdi geliyorum tekrar bu üçgen görüntüsüne. Bu üçgen görüntüsü aynı zamanda biz bunu ne de gördük? Pandül'de gördük. Bu bir üç köşesini söylüyorum. Güneş, ay ve yıldız. Tepedeki güneş bir tarafı ay, bir tarafı yıldız olan şu sembola ne? Pentagram. Üç köşeli cadılık pentagramı. Aynı zamanda kullandıkları pandül de üçgen prizma pandül. Yani o üçgen bir cadılık simgesi arkadaşlar. Ve o üçgenin odak noktasından da kapı açılacağı düşünüyor. Hatta bir rivayete göre Bolu yangınının olduğu dönemde bu yanan otelin olduğu yerde de bir ritüel yapılırken kapı açıldı. O ateşten bu yangının çıktığı, bu kadar kişinin de öteki boyuta uçup gittiği söyleniyor. Doğru, hepsi rahmete kavuştu. Yani insanlar gerçek anlamda gerçeklik algılarını kaybetmiş vaziyetteler. Ritüel adı altında pek çok insanımızı kaybediyoruz. Gerçeklik algısını yerine oturtturmakla aklını başında tutmaya çalışanlara düşecek herhalde. Ama bu olay bir ritüel ve annesinin de haberi var, babasının da haberi var, eşinin de haberi var.
Yani
Olayı şöyle değerlendiriyorum. Bir kaybınız olsa ve bu sizin eşiniz ya da kardeşiniz olsa ilk ne yaparsınız?
İlk en son görüştüğü arkadaşlarına ulaşmaya, en yakın temas içinde olduklarına ulaşmaya çalışırsınız. Her şeyden önce evden çıkarken nereye gidiyorsun diye sorarsınız. Ne yapacaksın diye sorarsınız. Bunun sebebi ona karışmak değil, başına bir şey gelirse nerede olduğunu bulabilmek içindir. Şimdi bunlar böyle yapılmıyorsa ve arkasından İngiltere'deki arkadaşı aranıyorsa ki o dönemde o saatte İngiltere'deki arkadaşıyla konuştuğunu nereden biliyorsun? Kendi kendine Belgrad Ormanı'nda olduğu yolunda bir varsayıma da ulaşamayacağına göre Belgrad Ormanı lafını bu taraftan almış olmalı. Eşi daha bulunmadan önce Hale Hanım'la konuşması, yani bu irtibatı, bu çemberi çizebilecek kadar olayın içinde ve bilinç sahibi olan bir adam. Eşi bulunana kadar ağlama krizleri, panik ataklar geçirdi. Eşi bulunduktan sonra hastanenin önünde bile beklemedi. Hastane ne kadar yoğun bakımda olursa olsun bir yakınınızı beklersiniz bir yerde. Orada bile beklemedi, aldı başını gitti. Hastane aileye haber verdikten sonra hastaneye geri döndüler. Sonrasında Instagram hesapları ve tabii sosyal, yok, üstünü örtmeye çalışıyorlar.
Çok rahatlar değil mi yani? Aşırı rahat tavırları var.
Sosyal medya hesaplarını kapattılar ve hesaplarını kapattıktan sonra da sessizliğe gömülerek konunun unutulabileceğini düşündüler. Ancak Narin'in ailesinde olduğu gibi Ece'nin ailesi ve yakınları da şunu anlamadı. Bu ne sadece Narin işi, bu ne sadece Ece işi. Bu tamamen farklı bir iş. Bu tamamen bizim ekonomik, kültürel ve dinsel yapımıza, yani millet olma kimliğimize bir saldırı arkadaşlar. Bu saldırıyı biz Ece'de vücut bulmuş haliyle gördük ama bunun gibi bilmediğimiz kaç tane vaka çıkacak. Mesela ilk iki vakanın araştırmasını yapanlar, kolluk kuvvetleri, buradaki kayıtlarla, arama kayıtlarıyla vesairelerle aynı iş dalında, daha doğrusu buna da iş diyemeyeceğim ama aynı uğraş dalında kişilerle temas yakalarlarsa o zaman bunların da paganik ritüeller ya da satanik ritüeller olduğunu düşünmekte bir beis olmayacağını düşünüyorum. Bu konu tamamen araştırılmaya muhtaçtır. Kişilerin kendi inanışlarıyla ölmüş olmasından ibaret değildir. Bu inanış gençlerimizi yok edebilecek, bizi zarara sokabilecek bir inanıştır. Bu konuda dikkat ve hassasiyet gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bu arada bu yıldızı, bu pentagrama benzeyen ürünleri de sattıklarını biliyorum. O baş cadının ve müritlerinin sosyal paylaşım ve alışveriş sitelerinde buna benzer ürünler satıyorlar.
Evet.
Hatta diyorlar ki kendi adınızı, kendi özel bilgilerinizi artı bir de ailenizden en az 3 kişinin özel bilgilerini istiyorlar. Doğum tarihinden tutun da işte ne bileyim hoşlandıkları şeylere varana kadar onları istiyorlar. Size böyle bir pentagram hazırlayıp eve gönderiyorlar. Ve bunu evinize asıyorsunuz. İşte enerji transferi, boyut açma, enerji arasında işte bir yerde eğer eksik <laughs> enerji varsa onu tamamlıyorsunuz. Vallahi bunlar enerji bakanı gibi çalışıyorlar.
Ama yani bu kafa nereden geliyor gerçekten ve şey paylaşımlarını falan gördüm.
Yani rüzgarla çalışan bir santral kursunlar, rüzgar santrali daha faydalı olurlar. Bu enerjiyi de bedava dağıtsınlar. Çünkü bunlar ancak içinizdeki korkuları tetikler, kendi kendinize negatif enerji yayarsınız.
Evet yani.
Onu size gönderenin sizden daha üstün olduğunu ve size zarar verebileceğini düşünürsünüz. Bu da büyük bir sıkıntıdır.